Evet evet, ben odadayım şu anda.
Ben de odaya gireyim.
Şimdi enti yapacak bir şey yok.
Burada şey kaç kaç bitti? Maç sonucunun. Sen direkt başla. Sen direkt başla.
Tamam. Casanova şimdi Odrik'e gördü. Tekrardan Casanova ölümcül açtı oyunu. Gattorke, Signorite, Signor Terry önüne doğru aramadı. Godfrey. Şimdi Odrik. Gattorke. Sava Gecner'in önüne. Shinzo şimdi önüne aldı topu. Romain. Burada Kenan Yıldız basmaya geldi. Shinzo. Güzel duvar oyunu. Odrik. Gattork kaleye gönderdi Manuel Neuer. Orada pozisyonda Godfrey. Orada bir anlaşmazlık. Senior Terry'nin önünde kaldı. Senior Terry. Odrik. Duvarda topu kontrol etti. Gattork ölümcünün önüne doğru. Kenan Yıldız orada. Topu çıkarttı. Vogs kaleye doğru gönderdi. Direkt dibinden duvara çarptı. Shinzo ortaya doğru çevrilen topu Odrik. Manuel Neuer. Kazanova. Bramen'in müdahalesi var. Odrik! Mükemmel bir bitiriş. Tekte. Manuel Neuer çaresiz kalesinde. Skoru 1-0'a getiriyor Maximilian FC takımı. Bremen. Orada Odrik. Kazanova. Vox iyi çıktı. Burada Maximilian takımı Kazanova. Tekrardan Vox. Gattork, Odrik. Senior Terry önüne aldı topu. Ölümcüle doğru gönderdi. Romain geçiremedi orada ölümcül daha topu. Shinzo'da geldi basmaya. Savage Rane. Orada isabetsiz bir vuruş. Warblast. Orada Odrik'ten seken top. Neuer uzaklaştırdı topu. Shinzo. Shinzo. Önüne aldı topu, duvardan sektirdi. Savage Rane ortaya doğru dönen top. Bremen uzaklaştırdı topu. Godfrey uzaklaştıramadılar şimdi. Savage Rane. Senior Terry geldi orada.
Topu aldı. Önüne de aldı topu. Senior Terry ölümcüle bıraktı. Ölümcül skoru 2-0'a getiriyor.
Maç gayet hızlı başladı. Ya Werder Bremen de 2 dakika 2'de 2-0 öne geçirmişti.
Ama
Öne geçmişlerdi.
evet.
Burada da aynı şekilde öyle oldu. Yine hızlı maç bizi bekliyor.
Şimdi Senior Terry yeniden yokladı kaleyi. Neuer. Maximilian FC takımı maça çok çok hızlı başladı. Oynatmıyor şu anda. Gattork, Odrik kaleye doğru seken top. Neuer. Başarılı. Şimdi Kazanova. Shinzo. Romain karşıladı onu. Odrik. Bremen. Senior Terry araya girdi. Ölümcül. Ölümcül dışarıya doğru çıkardı topu. Odrik. Romain'den seken topu önüne aldı. Gattork arkaya doğru bırakmayı denedi. Bırakamadı topu. Tekrardan Odrik. Shinzo. Sağ kanatta önüne aldı topu. Odrik. Ortaya doğru çevrilen top. Savage Rane. Godfrey orada Vox kalesinden açıldı, topu aldı. Şimdi Senior Terry önüne alamadı topu. Bremen. Tekrardan Senior Terry'e geldi top. Gattork güzel bıraktı önüne. Savage Rane pozisyonda başarılı. Kazanova. Odrik ortaya doğru. Seken top Shinzo. Kaleyi yokladı Neuer.
Bir saniye bekleteceğim. Tamam, devam edebiliriz bu arada.
Shinzo. Tamamdır. Odrik orada bir karambol. Kenan Yıldız çıkardı topu. Romain ileriye doğru gönderme çabası Casanova. Odrik'in önünde kaldı top. Ölümcül topu kontrol edemedi.
Bu arada Nick'i farklı onları şey yapıyorum da Senior Terim diye bir şey yoktu.
Shinzo.
Uyardım. Değiştirdi.
Ha, anladım.
Şimdi diğer takım. Diğer takım Nick'i, özür dilerim. Takım ismini unuttum ben.
Şimdi ölümcül Neuer.
Uf, kurtarışa bak.
Haddini Bilbao.
Mükemmel bir kurtarış.
Kurtarışa bak. Hemen ona da bakayım.
Kenan Yıldız şimdi ileriye doğru. Warblast. Orada bastı. Sonuç gelmedi. God Turk. Steve'e doğru gönderdi. Odrik ölümcülün önünde kaldı. Odrik tekrar. Steve orada dokunamadı. Tekrardan ortaya doğru.
Hatta bir arada sorun yok ya.
Bremen. Godfrey önüne doğru aldı. Casanova'nın önünde kaldı top.
Vox şimdi ölümcülü gördü orada. Savagejlara pozisyonda geçit vermedi. Verelabs kaleye doğru gönderdi. Shinzu ileriye gönderdi şimdi ölümcül. Kenan Yıldız'dan ters bir top. Neuer'de kaldı top. Bramen'e gönderdi orada, Steve araya girdi. Modric. Araya doğru Kenan Yıldız kapattı orada ölümcülün önünü. Steve. Ölümcül. Tekrardan Gattork. Orada Godfrey araya girdi. Odrik arkaya doğru çıkardı topu. Shinzu Neuer'den önce davrandı. Shinzu köşeden topu çıkarmayı deneyecek şimdi. Kenan Yıldız'ı geçemedi orada. Romain. Kazanova Godfrey'in önünde kaldı. Godfrey kaleye doğru gönderdi. Top direkten sekti. Godfrey için andaki bir pozisyon. Odrik. Ölümcül bıraktı tekrar Odrik'e. Steve. Steve duvardan sektirdi, ortaya doğru denedi. Ölümcüle gelmedi top. Tekrardan önde buldu Steve. Odrik ortaya doğru döndüremedi topu. Seken toplar sürekli onun önünde kalıyor. Bremen şimdi Odrik. Bremen'in önünden topu aldı, çekti.
Gör.
Ölümcül direkt. İnanılmaz pozisyon. Romain'in son bir teması var orada.
Hocam hile var. Haddini Bilbao iki direkleri de dahil.
<laughs>
Toplam 9 kişiler. Bu şekilde olmaz.
Artı bir oyuncu olarak.
<laughs>
Kenan Yıldız. Şimdi Shinzo'dan seken top. Bremen, Gattork önüne aldı topu, Odrik'i görmeye denedi. Kenan Yıldız kapattı. Savagejlere uzaklaştırdı. Shinzo. Casanova araya doğru mükemmel bir pas Odri'ye. Odrik'ten tek pas. Steve kaleye doğru gönderdi. Neuer.
Mor. Neuer ikinin hakkını veriyor. Lag demiş ama bir lag yok şu an, sabit.
Evet. Bremen. Sağa geçenlere oradan çıkarmaya deniyorlar topu. Steve geriye döndü. Vox'a. Vox araya gönderdi, güzel top. Odrik önüne aldı topu Odrik. Romain. Pozisyonda başarılı olması gerektiği yerde Romain. Odrik güzel çıkardı orada. Steve ölümcülün önüne. Ölümcül orada arkaya bir deneme. Bremen rahatsız etti orada Steve'i. Kazanova. Shinzo. Ölümcülün önüne. Ölümcül. Araya doğru Kenan Yıldız. Ters bir top.
Kaleye gitmedi top. Kenan Yıldız, Romain, Savageşnara orada anlaşamadılar. Kenan Yıldız, Odrik'ten seken top. Kimse temas edemedi ortada. Shinzu araya doğru ölümcül Kenan Yıldız. Yani Shinzu tekrardan karambol ölümcül Romain. İnanılmaz şekilde etten duvar ördüler. Odrik. Tekrardan Steve, Romain, Romain, Romain. Ölümcül ortaya doğru çevrilen top Neuer. Tekrardan Ondrik. Rahat bir nefes alacak. Bir süre olsa bile. Bremen. Şimdi Godfrey. Önüne doğru almayı denedi topu. Vox orada geldi. Bremen tekrardan Vrablest. Önüne alamadı topu Odrik. Casanova. Tekrardan Odrik. İleriye doğru gönderdi topu. Neuer var orada. Gattork ortaya doğru Odrik. Tekrardan Kazanova. Shinzu'nun önüne güzel bıraktı. Vrablast'ı atlattı. Gattork. Ortaya tekrar Steve. Bu sefer ters köşeye gönderdi topu. Skoru 3-0'a getiriyor Maximilian takımı. Gattork, Bremen, Godfrey önüne alamadı topu Steve. Tekrardan Ondrik. Ölümcül'ün önüne doğru. Son atak şanslarından biri bu. Ölümcül. Neuer'i geçemedi Ölümcül bu sefer. Steve kaleye doğru gönderdi. Beklenmedik yerlerden beklenmedik şutlar geliyor. Steve. Kazanova ortaya doğru. Savageşnara pozisyonda başarılı. Ve ilk yarı skoru 3-0 Maximilian üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Hemen değerlendirelim.
İlk yarıda özellikle Maximilian'ın kanatları çok aktifti. Defans hattında çok fazla iş kalmadı ama oyunu sürekli ileri yıkarak, Gattork'la beraber oyunu ileri yıkarak rakibi boğmaya başladı ama etten duvar örmüş gerçekten.
Evet.
Bremen takımı da Haddini Bilbao. Şu ana kadar iyi çıkartıyor ama ilk yarı kaç skoru kaç kaçtı? 3-0.
3-0 Maximilian.
Bence iyi tuttular. Yani daha fazla da olabilirdi. Şu ana kadar bence Haddini Bilbao iyi gidiyor.
Evet, daha farklı olabilirdi.
Belli bir kalifiye farkı var tabii ki. Bu yadsınamaz. Gerçekten yıldızlar karması şu an Maximilian. Ama rakibi de boş olmadığını gösterdi ki defans hattında yaptığı kurtarışlar beraber. Ayrıca tabii direkleri de unutmazsak sevinirim.
Ya inanılmaz. Evet. <laughs> Yani Romain'le Neuer ikilisi inanılmaz toplar çıkardı ilk yarıda. Ki skorun farka gitmesini önleyecek iki etkenden, hatta üç etkenden ikisi Romain'le Neuer'di. Üçüncü etken zaten direğimiz.
Hı.
<laughs> O olmazsa olmaz. Şimdi santra vuruşuyla başladı. Haddine Bilbao'nun. Kevo. Bu arada oyuncu değişikliği gelmiş. Maximilian FC takımında. Gattork. Casanova. Önüne doğru bıraktı orada. Kenan Yıldız pasın geçmesini önlemesine rağmen atak devam ediyor şimdi Kevo. Gattork önüne doğru ölümcül. Güzel paslaştılar. Odrik Steve'in önüne bıraktı. Steve o yeri geçti ama. Kale direğinin dibinden duvara çarptırdı topu. Romain. Tekrardan Gattork isabetsiz pas. Jest. Warblast kaleye doğru gönderdi. Shinzu ikinci pozisyon. Kenan'ın önünde kaldı. Godfrey ne yapıyor? Steve. Anlaşamadılar orada. Kenan Yıldız da Godfrey. Kazanama Steve. Steve önüne bıraktı Odri'nin. Odrik ortaya doğru. Kevin'in önünde kalan top ters vuruşta Odrik. Ortaya çevrilen top Neuer. Uzaklaştırdılar topu. Derken ölümcül orada uzaklaştırılan topun hakimi Odrik. Ortaya doğru Bremen. Romain. Tekrardan Steve. Araya doğru bir pas. Bremen'le Jest kapattı orada pozisyonu. Kenan. Köşede ölümcülden sektirdi topu. İleriye gönderdi. Tekrardan ölümcül. Odrik bıraktı Kevo'ya. Tekrardan Odrik. Odrik Kevo işbirliği araya doğru. Neuer. Steve'den seken top Kenan Yıldız'ın önünde kaldı. Godfrey. Romain. Jest. Önüne aldı topu. Ölümcülü geçiremedi orada. Odrik güzel bir çalım geldi orada Jest'e. Gattork ortaya doğru çevrilen top şimdi Jest yetişemedi orada Kevo. Odrik'e bıraktı. Odrik tekrardan Kevo'ya. İyi anlaşıyor. Odrik'le Kevo ikilisi ikinci yarıda.
Tekrardan Kevo. Ölümcüle gönderdi Romain. Neuer'den önce davrandı. Kevo. Duvardan sektirdi. Odrik. Ortaya çevrilen top Kenan Yıldız. İkinci pozisyon ölümcül orada. Power vuramadı. Robles. Godfrey. Kazanova geçmesinin önünde topun. Ölümcül. Odrik kaleye doğru gönderdi Romain. Gattork. Kazanova. Steve kaleye doğru. Romain. Bremen. Tekrardan Steve Bremen kapattı önünü. Gattork. Kevo'nun önüne bıraktı. Kevo. Tekrardan Gattork ortaya çevrilen top Bremen. İkinci pozisyon ölümcül kaleyi yokladı Bremen. Tekrardan Kevo kaleye gönderdi Neuer. Godfrey. Jest. Tekrardan Godfrey. Topu çıkartamadılar oradan. Kevo. Odrik ortaya doğru çevrilen top Steve. Çok güzel kontrol etti Neuer'i. Geçti. Skoru 4-0'a getirdi. Romain. Godfrey kaleye doğru gönderdi direkt. İsabetsiz bir şut. Kenan. Arkaya doğru çevirmeyi denedi topu. Steve'de kaldı top. Odrik. Odrik kaleye doğru gönderdi. Neuer. Tekrardan Romain. Steve önüne güzel aldı topu. Ölümcül Odrik'e bıraktı. Odrik arkada Kevo yetişemedi topa. Farkı açabilirdi burada. Odrik tekrardan ölümcülün pasında yetişemedi.
Emre, lig yönetime baksana bir.
Maximilian takımı.
Bakayım.
Kevo. Duvarlardan sektirdi topu Odrik. Bremen güzel uzaklaştırdı topu Steve'e gelmeden. Tamam. Ölümcül arkaya doğru Kevo bıraktı Odrik. Bremen'den seken top kendi kalesine gitti. Ölümcül. Tekrardan Steve'e doğru kaleye giden top Neuer. Kontrol etti topu. Kevo. Ölümcül orada Odrik. İyi vurdu topa. Ama Haddini Bilbao defans attı. Dikkatli pozisyonda. Ölümcül şimdi kaleye doğru gönderdi Romain. Tekrardan ölümcül Bremen. Bu sefer o girdi araya.
Steve. Ölümcül dışarıya doğru Kevo'ya. Kevo, Romain orada. Pozisyonda başarılı. Ölümcül. Odrik iki kişinin arasından geçiremedi topu. Shinzo. Kaleye doğru Kenan Yıldız orada. Steve. Ölümcül orada Romain. Tekte kontrol etti şutu. Steve. Kenan Yıldız orada Odri'yi geçmeyi denedi. Başaramadı şimdi. Odrik güzel bir çalım Steve. Orada Kevo'ya kaldı top. Ölümcül tekrardan Kevo. İyi paslaştılar orada. Steve kim şutu çekecek acaba orada? Odrik. Kevo.
<chuckles>
Orada karambol pozisyon. Ölümcül. Steve. Odrik. Ortaya doğru çevrilen top. Vrablast. Neuer işbirliğiyle çıkartıldı oradan. Kazanova orada Godfrey baskısı var. Unfeatured. Takibin için teşekkürler. Kevo. Vrablast. Araya doğru şimdi ölümcül. Kaleye gönderdi Neuer. Tekte dokundu topa. Kazanova. Kazanova direkt çizgiden kaleye doğru gönderdi. Neuer iyi kontrol etti. Steve. Ölümcüle bıraktı. Kevo direkt. İkinci pozisyon. Neuer.
<chuckles> Orada neler oluyor? <chuckles>
Neuer yine direği kullandı. Topu çıkarmaya çalıştı. Becerdi de. Bremen. Romain orada. Ölümcül. Gattork, Shinzo. Kazanova çok iyi paslaştılar. Steve. Çok güzel bitirdi. Skoru 6-0'a getirdi. Maximilian takımı. Kevo. Steve araya doğru Kevo'nun önünde kaldı. Kevo kilidi açtılar. Maximilian takımı. Skoru 7-0'a getirdi. Jest. Neuer. Odrik orada ölümcül. Jest'in önünde kaldı. Godfrey geldi baskıyı orada. Godfrey kaleye doğru gönderdi. Kazanova. Shinzo. Steve. Romain orada sektirdi topu kalecisi Neuer'e. Neuer'den hatalı bir pas. Odrik topu kontrol edemedi. Bremen. Riskli bir top.
Neuer ileride basıyor. Şimdi kalesine döndü. Odrik ortaya çevrilen top Romain. Tekrardan Kevo. Romain güzel kurtardı. Gattork ortaya doğru ölümcül. Romain. Orada topu çıkardı Bremen'e. Bremen Steve araya girdi. Odrik. Şimdi Steve tekrardan basıyor. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız nereye çeviriyor? Kevo'nun önüne. Romain olmasa belki gol olabilirdi oradaki pozisyon. Kazanova. Orada riskli hareketler. Skorun verdiği özgüvenle de o hareketleri yapıyor. Kazanova. Steve. Kalecisine geri döndü Shinzu'ya. Shinzu jesti güzel geçti orada. Kevo. Gattork. Kenan Yıldız araya doğru gönderdi. Tekrardan Kazanova. Shinzu. Araya doğru ölümcül. Şimdi Odrik'in önüne bıraktı. Odrik. Odrik araya doğru gönderdi. Romain. Warblast. Araya doğru Shinzu'da kaldı top. Son 4 saniye. Skor 7-0 olarak bitiyor. Maximilian'ın
Şampiyon Maximilian VLT, 3 HJELP.
şampiyon Maximilian takımı demiş. Kalp göndermiş Kemal abiye.
Hı. Nereden gönderiyor? Sana çok selam söylersin.
Unfeatured şeyden bağış göndermiş.
Vay vay. Bağış mı göndermiş?
Hı hı.
Yapış şakasına. Askere gidecek ya. Dağıtıyor şimdi. Dağıtıyor hiç. Hiç direkt yapış şakasına.
Hayırlısıyla gidip dönmek nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin amin.
Şimdi mi oynanıyor hocam yazmış. <laughs> Allah'ım ya. Melih hocam hoş geldiniz.
Rakip takım mı yazmış?
Lig chat'te bayağı bir drama var herhalde şu an.
Oha, lig chat'te ne olmuş?
Hocam son dakika bilgisi. Cengo camiyi bıçaklamış diye bir bilgi aldım.
<laughs>
Doğrudur yanlıştır bilemem.
<laughs>
Abi hükmen verelim o zaman.
Niye?
Yani adam yazıyor bugün olduklarından haberi yok kimsenin.
Hangi takım o? Aquila mı?
Aquila.
Niye öyle bir şey? Direkt yarı finalden başlamadılar ki. Niye öyle bir şey düşündün?
Yani o kadar duyuru attık şey yaptık. Duyuru...
Maximilian es geçsin. Direkt yarı finalden başlarız. Aquila bugün oynaması gerekiyordu maç. O yüzden Maximilian aynen hükmen verelim.
Ben veriyorum hükmeni.
Yani bunu bugün planlandı bu maç.
Yani hiç çoktan da çıkmadan önce hani bir sorarsın bugün mü oynanıyor diye. Ki ona bile gerek yok yani.
O zaman maçlar bitti herhalde.
Hı hı, evet, bitti arkadaşlar. Burada ağzına sağlık Murat. Harikaydı.
Ağzına sağlık Murat.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok. Sizin de
Herkesi tebrik
Ben şöyle
ağzınıza sağlık.
ederim ben.
katılan herkese burada teşekkürler arkadaşlar. Maç yayın sonuna kadar hepsini izlediniz. Güzel bir akşam oldu. Güzel sonuçlar oldu.
Evet.
Şu ana kadar preseason gayet iyi başladı. Ve ilk ve ikinci tur maçlarını bitirdik. Yarın da yani 8 Eylül akşam saat 9 ve 9.30'da iki maç yayınlanacak. Sonrasında 10'da da final yayınlamak istiyoruz. Umarım güzel geçer. Biz gayet keyif alıyoruz. Bazı sorunlar yaşanabiliyor ama bunu düzeltmek için de her an buradayız. Yani düzeltmek için burada vaktimizi harcıyoruz. Siz keyif alın yeter. Ekstra bir şeyimiz yok zaten.